Herkese merhabalar. Bu elimde gördüğünüz Bosch'un kutusundan çıkan kurulum aparatı. Bu arkadaşlar böyle kutudan bütün halde çıkıyor. Bunun burada tırnakları var. Şu tırnaklar gerçekten çok zor çıkıyor. Düz bir tornavida yardımıyla çıkardım. Şöyle göstereyim. Çıkarırken dikkat edin, kırmayın. Ben çıkarmayı başardım. İnşallah siz de başarırsınız. İçinden çıkan iki tane vida ve şu arkaya takılan şey. Şurada vidalar. Buradan takılıyor. Hemen arkasından çıkarıyorsunuz. Bunu gevşek takıyorsunuz arkadaşlar. Sonra duvara çaktığımız bu kızaklı malzemeyi şuradan geçiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, şu an geçti. Geçtikten sonra sabitlemek için şu iki vidayı sıkın. Yıldız tornavida yardımıyla. İyice sıkın arkadaşlar. Gevşek kalmasın. Şöyle test edin. Sağlam oldu. Sonraki aparat yine bu. Bunu da böyle üstten geçirip montajı tamamlamış olursunuz. Bunu hiçbir yerde gizleyemedim. Bu sesi çekme gereği duydum. Şöyle düz tutayım. Takarken bile zorlanıyorsun. Evet. Takmayı başardım. Şöyle iyice sıkın. Bunu gerçekten bir tornavida yardımıyla bakın şu tırnaklardan tornavidayı böyle geçire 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 açmayı başardım. En son şuradan alttan köşelerden, sonra duvara montaj için zaten gerisini bilirsiniz. Şu deliklerden montajını yaptıktan sonra duvara bu şekilde cihazınızı geçirebilirsiniz.